İlk önce tahtamızı çiziyoruz. Ondan sonra metreyle ölçüp deliklerini deleceğiz. Sonra iskeletini hazırlıyoruz. İskeletini hazırlayıp örme tellerini çakıyoruz. Ondan sonra da örmeye başlıyoruz. Bu da 20-25 dakika örmesi sürüyor. Devam ediyor. Yaklaşık 25 dakika süren şeyimiz şu anda kapağını takmak üzereyiz. Fare kapanımızın yaylarıyla birlikte Fare kapanımız. O biraz daha şimdi kapağını takıyoruz. Bunun yanında şimdi yaylarını da takacağız. Yaylarını takıyoruz.
Evet.
Yaylarını takıyoruz. Yaylarını da kendimiz yapıyoruz. Fare kapanımızın ilk önce örme işlemi bittikten sonra yayını takıyoruz. Yayını taktıktan sonra kapağını takıyoruz. Kapağını taktıktan sonra yayını takıyoruz. Yayını taktıktan sonra da içine yiyecek takacağımız dilini takıyoruz ve ondan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Ben bu mesleğe 1979 yılında ustam askere gittiği zaman başladım. Ondan devraldım. 1979 yılından bu yana elek, kalbur, fare kapanı, mısır tavası yapmak üzereydik. Ama şu anda her şey fabrikasyona döndüğü için elimizde bulunan mevcutlardan fare kapanı nispeten gitmek durumunda. Bundan az ve çok zaman vakit geçirmek için yapmakta durumundayız. Ama şu anda fabrikasyona döndüğü için elek kalbur işi bizim için bitti gibi, nispeten yine de fare kapanından az çok hem vakit geçiriyoruz hem az da olsa para kazanmak amacıyla yapmak durumundayız. Babam bu işi yapmıyordu. Bir arkadaşımdan öğrendim. Bu arkadaşımız 1979'da askere gitti. Ondan burayı devraldım. Devraldıktan sonra şu anda da yine de boş kaldığım zamanlar aynı işe, mesleğe devam etmek durumundayım. Yanımızda çırak bulamıyoruz ve bu meslekler de yok olmak durumunda. Köyümüzde bu işi yapan 3 tane arkadaşımız daha vardı. 3 usta daha vardı. Şimdi bu meslekte fazla bir şey kalmadığı için onlar da turizme yönlendi. Turizmde, otelde aşçı olarak çalışmaktalar şu anda.
Günümüzde yapmış olduğumuz şu andaki fare kapanı bir saati bulmak üzeredir. Bunun tanesini Manavgat veya Alanya bu civarlarda tüketimini yapmakta istek olunca tüketmek zorundayız. Günde bir 10 tanesini ancak yapıyoruz. Bu da emeğin karşılığı artık emeğimizin karşılığı da maliyetin karşılığı da para kazanmadığımız için bir şeysi yok da ancak zaman öldürmek için, vakit geçirmek için bu işi yapıyoruz. Bu meslek çok zahmetli bir iştir. Bir fare kapanı en az 15 defa elden geçiyor. Bir fare kapanı oluncaya kadar bu mesleği sevdiğim için yapıyorum. Fakat maliyetini korutmaz. Ama sevdiğimiz için bırakamıyoruz. Kullanmış olduğumuz tel inşaat teli değil, çivi telidir, yarım çeliktir. Özelliğini kaybetmez, yarım çelik olarak düzgün bir şekilde kullanıldıktan sonra ömrü uzundur. İnşaat teli gibi eğilip bükülmez. Bağlama teli de denirse kiremit telinin incesidir. Yumuşak ve petek telinden kalındır. Yumuşak bir özelliği vardır. Bağlamada kullanılır.